Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Opel Astra ilanlarına bakacağız. Hemen başlayalım. <clears throat> Arkadaşlar videoma abone olup like atmayı unutmayın. Bakalım. Şimdi burada aralarında en iyi motor hangisi? Onlara bakacağız. Seri bir araç mı? Güzel araç mı? Piyasası olan bir araç mı? Onlara bakacağız. <clears throat> Hemen başlayalım. 730 binden başlayalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otomatik Opel Astra. Bak ben buna ne zannediyorum biliyor musun? 2011 modeldir bu. Kesinlikle 200 bini aşmış bir kilometresi vardır. Değişeni vardır, boyası da vardır. Ne kadar bilmiyorum. Yo, 200'ü aşmamış ama 173 binde bu da yüksek bir kilometre bence. 1.6 Sport 2011 benzin otomatik hatchback 115 binde önden çekişli siyah tam bir aile aracı gördüğünüz gibi. Son çamurluk değişen, yani yanların hepsi de bel altı komple boyalı diyebiliriz yani. Aynen öyle. Bu araba alınmaz varık. <coughs> Mesela baksana abi. Araba 1 milyon 200 bin lira yani. Böyle bir şey yok ya. Ah, ulan bunlar eskiden var ya 50-60 bin liraydı. Piyasa ne kadar çok artmış ya. Baksana abi. Bak bu araba bir de bagajdan yemiş yani, anladın mı? Bagajdan yemiş bu araba. Baksana abi. 1.4 Dynamic 2018 model benzin otomatik 70 ne 70'i 80 binde. Hatchback 5 kapı. Güzel. Bir de yakıyor bu arabalar ya. Aynen yakıyor bu arabalar. Mesela tam 700 bin lira. Bak 235 bin kilometrede, yani 200 bini aşmış ve otomatik. Otomatik bence, bilmiyorum yani, 200 bini aşmış bir de otomatik bu şanzıman yer yakın zamanda. Hatasız boyasızdı galiba. Bakalım. 3 parça boyalı. Niye yazmıyorsun ekspertizde? Yavşak. <laughs> Ama küfür ettirecek bak. Opel Astra hatası yanında. 1.3 Allah aşkına. Lan bu 1.3 bu arabayı kaldırır mı sen? İyi misin Opel? Neyse. 1.3 CDTI Edition 2013 model dizel manuel 200 binde 95 beygir. Vallahi billahi Egea 1.4 neyse bu da aynı CC'ye sahip, aynı motor gücüne sahip, beygire sahip. Ama biraz az yakıyor, aynen öyle. 14,6 saniye ne? Giderim bak bir de hatası var şey değil. Sarkı çamurluk lokal bu lokal, yani macunlu boya. Bagaj kapağı da değişen anasını satayım. Giderim 1.4 Egea alırım, bundan daha güzel anasını satayım. Vallahi billahi ya. Yazdığı paraya bak. Değer mi ona?
Neyse şöyle güzel bir Astra bakalım böyle. İştahımız böyle açılsın, anladın mı? Güzel olsun yani. Bakalım acil satılık cam gibi Opel Astra Tesla ekranlı. Tesla ekranlı mı? Ha yani Tesla ekranı kendisi taktırmış buyurmak istiyor, anladınız mı? Bir de 1 milyon yazdıysa %100 hatasız ve kilometresi düşüktür. 150 binde dizel otomatik dizel. 1.6 CDTI Desing. Hatası boyasız değil. Bu araba alınmaz bu arada. 1 milyon lira ben niye hatasız boyasıza şey hatası boyasıza veririm? Niye öyle bel altı komple macunlu boya? Niye ona vereyim ki? Hah, milleti enayi zannediyorlar. Neyse. Bakalım. Oo, sunrooflu. 480 bin lira. Klimalıysa tamamdır. <laughs> Bence sunroof'u kendisi tavanı kesip atmıştır bence. Ama bilmiyorum yani. Opel Astra'da olur da eski kasasında bilmiyorum. Araba 350 binde. Enjoy yani en boş paket. 2008 model dizel otomatik. Otomatik moruk. Kesin 10 kere şanzıman yiyip <laughs> gene şey yapmışlardır, neyse. Motor kaputu boyalı, sağ kapı boyalı. Bir şey olmaz moruk, ne olacak? Bence bu araba alınır ama airbag açtığı konusunda hemfikir değilim yani. <laughs> Ay uykum geldi ya. Videoyu sabah saatlerinde çekiyorum. Of. Pazar sabahı yarın işe gidiyoruz. Sıçtık. <laughs> Neyse. Acil nakit ihtiyacından satılık Opel Astra otomatik vites. Opel Astra. Opel Astra'nın zaten yarısı otomatik vites. Ne yarısı lan? %75 ya otomatik, %35 de öyle işte. Manuel düz vites. 155 binde dizel otomatik. 1.6 D CDTI Leasing 2017 malı. Az önce baktım buna. Ben bu arabaya bu paramı vermem ya. Ha en iyisi bu anasını. <laughs> Baksana. Opel Astra 1.4 start paket. 2003 model. Benzin LPG manuel. 340 binde 90 beygir. Önden çekişli. Ağır hasar kayıtlı. Bel altı komple boyalı. Tavanda boyalı taklalı araba. <clears throat> Tavanda lokal taklalı araba. Neyse. Geçelim. Asil Bey Motors'tan hatasız kusursuz 155 bin servis bakımı. Bak yeni kasa değil, orta kasa. Aynen öyle.
1.4 T Dynamic motor, 1 2016 model, benzin ve otomatik, 155 bin hatchback, 150 beygir, 8.7 0 100. Uf, moruk alınır. Sağ ön çamurluk yok, sol ön çamurluk sadece lokal. Bunda da bir şey olmaz artık yani. Bence güzel ya, alınır. Alınır alınır. Bir içine de bakalım ya. Hiç bakmadım içine. Görüyorsunuz mu? Bak. Jantlar da orijinal çelik jant herhalde. Aynen öyle. Baksanıza. Bence bu araba alınır ya. Sunroof yok. Neyse, sunroof olmasın, ne olacak yani. <laughs> 92 binde otomatik benzinli konfor paketi mi? Moruk şaka yapıyorsun. Bakalım, alınır. Net olarak alınır. Otomatik 92 binde çalışmamış harbi. Çalışmamış, garaj arabası herhalde. Alınır. Seni yazdım yani, dur seni favorileri alırım. Belki biz alırız. Neyse, ben bulurum gene. Güzel arabaymış. Vallahi arkadaşlar, yani bilmek istiyorsanız yani burada ilan numarası şurada. Nerede var? Şu yukarıda bir yerde var. Yukarıda sol köşede ilan numarası var. Oradan alıp yaparsınız. Zaten otomat motorlu araçlar yazarsanız çıkar zaten. Aynen öyle. Bakalım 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 bakalım. 117 binde 717 bin TL emsalsiz bakımlı. Evet, 2013 model benzin LPG otomatik sedan, 1600 cc önden çekiş. Ağır hasar kayıtsız alınır. O airbag açmış ama olmaz. Şuradan yemiş bak, sol çamurluk ve ön kaputtan şu logoya kadar oradan yemiş galiba, airbag açmış yani. Yani airbag açık bunun. Bakalım. Airbag kesinlikle orijinaldir. Ne dedin? Kanka alınır o zaman. İşi bak yazarım. 2013 model Opel Astra orijinal 117.000 kilometrede, iki değişen bir boya harici hatasız boyasız. Şase, podye, direkt, airbag kesinlikle orijinaldir. Motor mekanik yürüyor saat gibi. Aydemirler bakımlı olup tüm bakımlar eksizlidir. İç dışı kondisyon oldukça iyi durumdadır. Hasar kaydı yeni tarih 78.000 TL'dir. Airbag, klima, yokuş kalkış, yol bilgisayarı, multimedya, navigasyon, geri görüş, CarPlay, Bluetooth, AUX, USB ve vesaire vesaire.
Güzelmiş. Enjoy paket mi? Yok, Edition paket. Orta paket. Güzel vallahi billahi çok güzel araba. Bak bunu alın. Allah çarpsın bak bundan başkası çıkmaz önünüze. Emsalsiz bakımda diyor bakın. Ay oğlum araba ne kadar güzel lan. Kanka. Wow, oğlum ben ne kadar güzel bir araba buldum lan baksanıza. Arkadaşlar bakın şey yapmak isterseniz Exodus Cars yapın. Favori satırınızı ekle. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu adam ucuz arabaları veriyor moruk. Numarasını da şöyle koyayım. Gördüğünüz gibi numarası da bu. Arayın sorun yani, ben size net sorarak söyleyeyim. Araba çok güzel. Araba fıstık gibi yani. Vallahi billahi bu arabayı çok sevdim ha. Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.